Herkese merhaba arkadaşlar. Doğum vlogumu bir türlü paylaşamadım çünkü editlemek çok zor oluyordu. <laughs> Yani pek vaktim olmuyor. Hem bebek bakıyorum hem çalışıyorum. Bu videoyu ancak yaklaşık bir yıl sonra paylaşabiliyorum sizinle. Bu süreçte neler oldu kısaca anlatayım. Doğum yaptım. Doğum yaptıktan sonra yaklaşık bir 3 ay boyunca bebeğe tek başıma baktım. Yani eşim, ben ve kız kardeşim beraberdik. 3 ay sonrasında annemler yanımıza geldi ve yaklaşık 6 ay bizimle kaldılar. Ben bu süreçte 3 ay sonra annemler geldikten yaklaşık bir ay sonra tekrar işime döndüm. O zaman Tommy'de çalışıyordum. Bir mağazada, Tommy Hilfiger'da. Yani zaten 3-4 gün çalışıyordum haftada. Diğer süreçlerde de bebeğe bakmaya devam ediyordum. Annem de zaten yardımcı oluyordu. Tommy'de yaklaşık 3 ay daha çalıştıktan sonra da kendi mesleğimde işe girdim. Pfizer'a geçtim. Kimya mühendisi, Process Validation Specialist olarak çalışıyorum şu anda. Yaklaşık 6 aydır. Bebek ne yapıyor? Annemler tabii ki Türkiye'ye geri döndü. Bu süreçte bebeği kreşe verdik. Bebek kreşte devam ediyor. Annemler döndüğü için biz tabii yalnız kaldık. <laughs> Allah annemizi babamızı da başımızdan eksik etmesin. Çok yardımcı oluyorlardı. Tek başına yani bir ülkede bebek büyütmek gerçekten zor. O yüzden iki kere düşünün derim. Üstelik kalıcı oturumunuz ya da vatandaşlığınız yoksa daha da zor. Bunun dışında bebek büyüdü. Bebeği emzirdim yaklaşık 6 ay boyunca. 6 ay sonrasında işe başladıktan sonra zaten sütüm kesildi. Sonrasında formül süte yani mamaya geçtik. Bebeğin boyu, kilosu, her şeyi gayet normal. Çok zor zor ama güzel bir süreç. Allah herkese, isteyen herkese nasip etsin. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün 12 Aralık 2022 saat, bir dakika saate bakayım. Saat kaç lira? Saat 1.40. Bugün saat gece 11 gibi böyle sancılarım başladı. Ondan sonra bir tane uygulama var, sancı ölçer diye. Ondan sonra oradan böyle ölçtüm. Yaklaşık 5 dakika aralıklarla birer dakika sürecek şekildeydi. Sonra bana uyarı verdi. Go to hospital, yani hastaneye gittiği uyarı verdi. Ama ben işte bilemedim, emin olamadım <laughs> yani çünkü bir şey yok gibi de. Çünkü yani sancılar çok hafifti, o kadar ağır bir sancım yoktu. Sonra tuvalete kalktım. Ondan tuvalete kalkınca bir baktım kan gelmiş. Sonrasında işte yani nişanım geldi diye düşündüm.
Sonra duşa falan girdim. Ne olur ne olmaz belki doğum başlar falan diye. Sonra duştan çıktım. Baktım hala kanama oluyor yani. Ve şu an biraz önce de daha baktım. Hala devam ediyor. Sonra doktorumu aradım. Doktorum da hastaneye gel bir kontrol edelim dedi. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Utku kahve alıyor. Ondan sonra hastaneye gideceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi biz hastaneye geldik. Ebeler beni kontrol etti. Daha doktorum da gelmedi. Sabah gelecek. Şu an gece kaç saat burada? 3 mü?
3'ü 10 geçiyor.
Saat 3'ü 10 geçiyor. Kontrol ettiler. Bebeğin kalp atışları falan her şey normal ama doğum başlamış yani. Yani o yüzden kanama olmuş. Şimdi sabah doktor gelecek. Onun gelmesini bekliyoruz. O gelene kadar burada kalacağız bu gece. Utku da şurada yatıyor gördüğünüz gibi. Kardeşim eve gitti geri. O da eğer doğum başlarsa sabah geri gelecek. Öyle size odayı göstereyim. Yani oda değil de burası doğumhane gibi bir şey. Size göstereyim şöyle. Çekebildiğim kadar. Şurada banyo var. Şuradan bebeğin kalp atışlarına falan bakıyorlar. Doğunca da şurada yatacak gördüğünüz gibi. Öyle. Utku da burada yatıyor. Şimdi biraz uyuyacağız sabaha kadar. Dinleneceğiz, sonra bakacağız duruma göre.
Günaydın canım.
Günaydın.
Şu an saat 6:30 civarları. Nasıl hissediyorsun?
Birazcık yorgunum, hiç uyuyamadım dün geceden beri. Ve sancılarım başladı.
Ne diyorsun, bugün doğum olur gibi mi?
Evet, bugün olursa tarihi çok güzel olacak. 12-12-22.
Aynen.
Şurada da bebeğin kalp atışlarına bakıyorlar.
Buradan dinleyebilirsiniz lan.
Sen ne yapıyorsun? Heyecanlı mısın?
Ben çok az uyuyabildim. Onun dışında...
Horluyordun ha.
Horluyor muydum?
Evet.
Yok be. Çok çok az uyuyabildim.
Horluyordun.
Onun dışında
Ne hissediyorsun?
heyecanlıyım bayağı. İnşallah sağlıklı saatli doğar bugün.
İnşallah.
Yani bir gelişme olursa yine açarız kamerayı.
Hadi bakalım.
İloş, giriş yap bakalım istersen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Normalde ben bugün doğurmam diye düşünüyordum. Çünkü aşırı bir şey yoktu. Sadece biraz kanama var gibiydi. Ondan sonra işte Utku'yla size anlatmıştım. Hastaneye geldik. 2 gibi mi geldik biz? Aynen 2 gibi hastaneye geldik. Ama doktorum tabii burada olmadığı için sabaha kadar onu bekledik. O da yaklaşık bir 10 dakika önce geldi. Sonra baktı. Normalde hani sadece kanama olunca hani doğuma almıyoruz dedi ama bir bakayım dedi yine de. Sonra açıklığıma baktı. 3 santim açılmam olmuş ve bebeğin kafası da aşağı inmiş.
O yüzden suyumu patlattı. Şu anda bekliyorum.
Hadi bakalım.
Sancıların gelmesi. Gelmezse de şey vereceksin sancı.
Doktor bugün öğleden sonra bebeğinizi kucağınıza alırsınız dedi.
Evet. Heyecanlıyız, bekliyoruz.
Coş. Anlat bakalım ne oldu?
Allah tüm doğuranlara yardımcısı olsun. Şu anda suni sancı veriyorlar. Bir serum da veriyorlar. Şu anda hafif kendi sancılarım da var ama suni sancıyla daha da tabii hızlanacak. Şuradaki gördüğünüz değer yeşil olan 200'e çıkacakmış. Ben 45'te şu an zor nefes alıyorum. Nasıl 200'de dayanacağım bilmiyorum yani.
Mecbur epidural alacağım o zaman.
Büyük ihtimal epidural alırım yani. Bilmiyorum çekebilir miyim o ağrıyı, göreceğiz. Önce dedim biraz bekleyeyim ki hani en azından açılmam artsın. Çünkü epidural aldıktan sonra yavaşlıyor. Bir an önce bitsin, kurtulalım, bebeğimize kavuşalım inşallah.
Hı. Hadi bakalım. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. Germe kendini. Germe kendini. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. Germe kendini. Nefes alıp vermeye odaklan, tamam mı? Nefes alıp verdiğinin hayalini kur. Nefes alıp verdiğinin hayalini kur. Nefes al ver. Nefes al ver. Germe kendini. Germe. Nefes al ver canım. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al. Nefes al ver. Yaptım. Tamam, bir şey kalmadı.
Oh.
Bir 10 saniye daha.
Oh.
Nefes al ver. Nefes al ver.
Bacaklarım.
Tam nefes al ver.
Bacaklarımı da hissetmiyorum artık.
Nefes al ver.
Bu daha iyi, bu daha
Oh.
Nefes al ver.
iyi.
Nefes al ver.
Oh.
Nefes al ver.
Düştü yine.
Nefes al ver. Yaptım. Nefes al ver.
Oh. Allah'ım.
Nefes al ver.
Allah'ım.
Nefes al ver.
Oh. Oh. Çekebilirsin.
Başladım.
Merhaba arkadaşlar. Ay, yine bir geldim, contraction geldi sanki.
Geldi.
Arkadaşlar, hayatımın en zor günü ama güzel de
Hemen ya.
4, 4'ü 10 geçe 4.
Saçları kara mı?
Kara. Kapkara.
All right, just relax there for a moment while I get everything ready. I was hoping you would be fully dilated.
Yeah, I feel, yeah.
It's exciting. Yeah, because when you said you could feel it down there, I was like, oh yes, fingers crossed. <laughs> But no, that's great.
Some part of his hair is outside.
Pardon?
Like some part of his hair is in the outside.
Oh. <laughs>
Are you ready?
He's coming. Are you ready?
Yeah, I am ready.
Okay.
I'll just make sure I've got everything ready and then we can start pushing, all right?
Bayılma. <laughs>
Çocuğun şeyleri.
Aha.
Bunu gözlük kabının içine koyayım.
All right, so I think this is the end of the contraction now. So with the next one, we'll do another push and we'll get you to do what Mariam told you to do and pull your legs back. Yeah. So we'll just take a rest now and I'll let you know when it's starting.
İtiyor musun?
It demedi ki. Contraction yapmasın.
Do you have a name for him?
Yes.
Oh, good. Nice and organized.
<laughs> Yeah, okay, no worries.
You can tell me once he's born. <laughs> Oldu biraz.
I think there's a contraction. Contraction?
Yeah. One might be starting now. Just give it a couple of seconds.
Bir de çocuğu ödüm kırdı.
Yeah, okay, big breath in. And big push into your bottom like you're doing a poo. Big push, big push, big push. Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going, keep going. Good work, keep going, keep going. Good. Put your chin to your chest as well. Go again. Big breath in and big push.
One more time.
Chin to your chest like this. Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going.
Good job, darling.
Good. And one more push, one more push. Big breath in.
One more time.
Good. That's perfect. Keep going, keep going. That's just there.
Geliyor. Gelecek galiba.
Great. Good. All right, take a breath.
Oh.
This is Yi. Big breath in.
Big breath in.
And big push into your bottom. Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going.
Go on, darling. Keep pushing.
As big as you can.
Good job. Keep pushing.
As big as you can.
Good. Good, good. Good job, darling.
Down here, down here. All right, big breath in and go again.
Bir daha boş. Öne gel biraz.
Oh, darling, good job. Yes, chin to the chest. Good job.
Keep going, keep going, keep going, keep going. You've got it, you've got it, you've got it. Good. One more push for us.
Okay. Nefes al.
Big breath in.
Bir daha.
Nefes al.
Şimdi.
Tut içinde.
Öne gel.
Good job, darling. Keep going. Keep going.
Bit more, bit more, bit more.
Push, push, push. Good job.
Big push, big push. Good work.
We can see him.
Have a rest, have a sip of
You saw?
Yeah.
water. When you're pushing, you're doing really well, but you want to, once you've stopped pushing, you don't want a big break in between. You want to do another big breath straight away, because what happens is he comes down and then slips back, comes down, slips back.
Oh, okay.
So the longer you take in between pushes, the more he slips back. So if you do it quicker, hopefully he'll stay there.
Okay.
All right. Good. Be happy to stay here for the next one. I'm just going to go grab some Syntometrine.
Yeah.
Yeah.
Good job. Keep pushing, keep pushing.
İt. İt.
Good. Keep going, keep going, darling.
İt canım.
Keep going, keep going.
İt canım.
Good job.
İt. Tamam.
Good job. Good work.
Tamam. Hemen hızlı bir nefes daha al, bir tur daha it.
Good work.
Tamam.
Tamam.
When you need a breath, big breath in and keep pushing.
Geri al. Bir
Big
Big breath.
daha.
Sürekli
breath.
Bir daha.
yapacaksın.
Really quick.
Yap.
Büyük bir tane al.
Bir daha.
Bir daha.
Good.
Good work. Keep going, keep going, keep going.
Bir tur daha.
Canım.
Tam bir güçlü yapsan kafası burada İloş.
Aynen.
Because I
Good job.
What time is your 1:30?
1:30. 1:30? Oh, okay.
Yeah,
Yazık morarmış.
I was just trying to
Should we try and
Should we try and
get
take it off?
take it off?
your arm out so you can see some skin.
How does this feel that Yeah.
You know the false neck. Let's get those cut back. Yeah, we'll get the blood pressure cuff off.
Such a tiny cord. I know, I know. Get this one off, darling.
Do you want to cut the cord?
I don't know. I'm not sure.
Do you want to pop these ones?
Congratulations.
Just let it go. It's fine.
Okay.
Don't worry, it's okay.
Oy bebeğim. Güzel yavrum.
Like
Got the better bit right.
put the catheter back.
Güzel yavrum.
Think give it.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
He love it.
Şöyle şurasında biraz.
Şu tarafını çek.
He's farting.
Is he?
Yeah.
He's probably gonna do the poo. What we'll do is we'll try and get the next bit done so he doesn't dirty the water. All right, and then you want to do like his little neck rolls, a little arm roll. And then they don't need long, just about 5 minutes.
Biraz kendine çek çocuğu.
Just keep his head up out of the water, yep.
İyi madem. Öyle diyorsan hayırlısı ne diyeyim.
Teşekkürler.
New York'taki
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Daha önce de söylediğim gibi lohusalık, doğum hepsi çok zor süreçler. Allah isteyen herkese nasip etsin ve yardımcısı olsun diyorum. Eğer ekstra soracağınız bir soru varsa Avustralya'da ebeveyn olmak, bebek sahibi olmakla ilgili yine sorabilirsiniz. Bu arada bu soru çok fazla geldiği için buradan cevaplayayım. Bebek buranın vatandaşı mı değil mi diye. Biz öğrenci vizesindeydik o zaman, bebek doğduğu zaman. Öğrenci vizesinde olduğumuz için maalesef bebek de vatandaş olamadı. Ama biz kalıcı oturuma geçtiğimiz zaman bebek direkt vatandaş olabilecek. Bunun dışında doğumla ilgili çok fazla soru geliyor bana. Burada doğum yapacak öğrenci vizesinde olan ya da çalışma vizesinde olan insanlar. Eğer sigortanız bir yılı doldurmadıysa, bizim sigortamız öyleydi. Doğum masraflarını sigorta karşılamıyor. Bizim bir yılı geçmişti sigortamız. O yüzden tüm doğum masraflarını sigortamız karşıladı. Sigorta şirketimiz Bupa'ydı. Hastanedeki benim yemeklerime kadar her şeyi karşıladı. Benim yemeğim ücretsizdi. Bu arada Epworth Freemason Hospital'da özel bir hastanede doğum yaptım. Hastanede 4 gün kaldık. 4 günden önce çıkamıyorsunuz özel hastanesi. Sanırım Public Hospital farklıymış. Public Hospital'da 1,5-2 günde çıkabiliyormuşsunuz. Biz 4 gece orada kaldık. Eşimin de Yemek masraflarını karşılamadılar. Sadece benimkini sabah, öğle ve akşam yemeği 3 kere yemek geldi. Bunun dışında çift kişilik yatağımızı da Bupa karşıladı. Bupa dışındaki sigorta şirketlerine sadece yalnızca bana yatak veriyorlardı. Eşim koltukta yatması gerekiyordu ama Bupa ile bizim hastanemizin anlaşması olduğu için ona da yani çift kişilik yatak verdiler. Bunun dışında bebek her zaman yanımızda kaldı. Hiçbir şekilde bebeği götürmediler. Odayı falan hiçbir şey çekemedim arkadaşlar. O süreç çok zordu. Hem emzirmeye çalışıyordum. Emzirmeyi öğrenmeye çalışıyordum. Utku'yla sürekli dönmeli uyumaya çalışıyordum. Yani ben zaten günde 1-2 saat uyuyordum. Utku bakıyordu bu arada. Bebek hiç uyumuyordu geceleri. Ya ilk süreç çok zor oluyor ama daha sonrasında alışıyorsunuz. Özellikle emziren anneler için süreç daha da zor. Çünkü emzirmek başlı başına bir meşakkatli bir iş. Bu arada kaldığım hastanede emzirmeye çok önem verdikleri için sürekli gelip beni kontrol ediyorlardı. Doğru şekilde emzirebiliyor muyum? Pozisyonlarım doğru mu? Daha sonrasında eve geçtikten sonra hemşire geldi tekrar kontrole. Bir haftalıkken bebekle ilgili bir sıkıntı var mı? Emzirmem devam ediyor mu? Bebeğin her 2-3 haftaya bir kontrolleri oluyordu. Boy kilosunda bir artış var mı diye. Her şey düzgün mü diye baktılar. Dediğim gibi sigorta şirketleri sigortayı karşılıyor fakat bir yılı doldurmuş olmanız lazım ve özel hastanedeki masraflar oldukça yüksek. Doğum toplam bizim 10.000 dolar tuttu. Ama biz hiç para ödemedik çünkü sigorta şirketi karşıladığı için. Eğer bunun dışında soracağınız başka sorular varsa direkt bana yöneltebilirsiniz. Avustralya'da doğum yapmakla ilgili bildiğim kadarıyla cevaplandırmaya çalışırım. Bu aralar video atamıyorum. İnşallah gelecek zamanlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.